Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on Dünya Nasus birincisi, sezon on birde de iki defa T R birincisi olduk arkadaşlar. Bugün bir milyon yedi yüz elli altı bin Teemo'ya karşı oynayacağız. Hazırsak oyuna geçelim. Arkadaşlar oyuna geçtik. Yepyeni bir build ile sizlerleyim. Buzul takviyeli nasıl yapacağız? Girdim rün ve eşya dizilimi şu anda ekrana gelmiştir. Arkadaşlar hemen size eşyalardan bahsedeyim. Sürekli yetenek hızı kasacağız ve aktife olan eşyaları alacağız. Biliyorsunuz buzul takviyesi rünü aktife olan eşyalarla çalışıyor ve böyle ileri doğru bir buz atıyor. İnanılmaz O P. Hız kesen yüzde doksan slow veriyor. Bu giderek azalıyor tabi. Ama bu rünle birlikte çalışınca rakip hareket bile edemiyor. Toplamda oyunun ortasında falan yüzde elli beş yüzde altmış bekleme süresinde azalmamız olacak. Çok güçlü olacağız. Teemo'ya karşıyız. Hadi bakalım. Bu arada videoya geçmeden bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olarak kanalı destekleyebilirsiniz. Zilleri açın, yorum yapın. Desteklerinizi bekliyorum. Paylaşarak da mükemmel destek olabilirsiniz. Koridor aşamasına geldik. Q yeteneğimi açtım. Teemo'da tutuştur olduğunu gördüm ve bu rünü girmiş. Bu rün Nasus'u counterlıyor bildiğiniz üzere. Bayağı güçlü bir rün. Hatta bir nerf yemişti en son, otuz saniye olmuş. Allah'tan otuz saniyede geliyor arkadaşlar. Eskiden on beş saniyede geliyordu ve çok güçlüydü. Teemo'ya karşı kesinlikle koridoru itmiyorsunuz. Bekliyorsunuz böyle minyonları itmesini. Minyon almak istediğinizde genelde double atıp öyle almaya çalışın. İlk E yeteneğini açmış. Neden dokuma zırhı aldım? Ben otomatik saldırılardan hasar yemeyi sevmiyorum. Bir de bunu buzul örtü yapacağız daha sonradan. Bir bekleyelim ittirsin. Şu an minyon alamam zaten. Almaya çalışırsam yarı H P'ye düşürür beni. Daha sonrasında böyle yarı H P'ye düşürdüğümde tutuştur atar keser sizi arkadaşlar. Genelde öyle oluyor. Şunu bir alabildik mi? Aldık. Güzel. Hiç uğraşmıyorum minyon almaya. Şimdi bir uğraşabilirim aslında. Güzel de aldık. Bekliyorum abi bitmesini. Şuraya bir totem atalım. Bu arada canınızı her zaman maksimuma yakın tutmaya çalışın. Şuradan aşağı olmasın. Genelde gank yiyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. O büyük minyon aldırmazsan Teemo vallahi kavga ederiz seninle. Aldık, güzel. Büyük minyonu kaçırmamaya çalışıyoruz. Büyük minyon inanılmaz önemli oyun başında. O on iki stack sayesinde oyunu kazanıyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Bayağı bir minyon kaçırdım konuşurken. Sorun değil. Pot ve peksimetimi bastım. Neden peksimet alıyorum? Nasus'un pırıltısı eskiden mana veriyordu. Şu anda vermiyor. Peksimet'ten de kalıcı olarak yüz elli mana alıyorsunuz arkadaşlar. Bu bizim için inanılmaz önemli. Şurada bir son vuruş denedim ama minyon beni trolledi biraz. Bekleyeceğim. İttirsin koridoru. Şöyle bir şey de yapabiliriz. W atıp bir... Yok, atmama gerek kalmadı. Tamam, güzel. otuz stack'imiz var. Şunu bir alsam ben kanka.
Yok, aldırmamayı istiyor. Onu da alamayacağız aynen. Arkadaşlar olay biraz sabırda. altı levelden sonra siz daha güçlüsünüz Teemo'dan. Teemo hiçbir türlü bizi counterlamıyor. Böyle bir algı oluşturulmuş League of Legends kitlesinde. Nasus Teemo'yu rahatça kesebilen bir karakter. Bunu da sizlere ispatlayacağım. Bakın burada büyük minyon almam lazım. Bir tane daha pot bastım. Canım çünkü söylediğim miktardan daha azdı. Bu büyük minyonu nasıl alacağız acaba Teemo kardeş? Tamam, aldım. Ne güzel vuruyorsun öyle minik şeytan. Şu uzak minyondan bir can çalalım. Arkadaş bizi çok zorluyor. Şuraya bir totem atacağım. Olaf gelmiş olabilir. Birileri ping attı çünkü. Burada dive falan mı yiyeceğiz? Bu adam potunu da bastı. Böyle bir E atalım. Arkadaşlar burayı çok fazla uzatmayacağım. Uzatırsam öleceğim gibi hissediyorum. Şurada bir base'imizi atalım. Birazdan sizlerleyim. Geldiğimizde bu Teemo'yu keseceğiz. Tarayıcı falan alacağım. Tarayıcı inanılmaz önemli. Aklınızda bulunsun. Normalde bayağı bekleme süresinde azalma eşyaları alıyordum ben. Teemo'ya karşı pırıltı almanız gerekiyor. Bakın bir tane de kontrol totemi aldım. Bu da çok önemli. Kankacım altı level olursam sen öldün ya. Bir pot daha bastım. Çünkü birazdan savaşa gireceğim adamla. altı olacağız arkadaşlar. Onu bekliyorum. Bastım ultimi. O arkadaş öldü ya. Kaçamaz bizden. Flash'ını attırsak iyi olur. Aynen attı da. bir nokta yedi milyon Teemo karşımızda bir şey yapamıyor. Bakın rakip buraya geldiğinde canınız fullse kesinlikle öldürüyorsunuz. Hele böyle Teemo, Kayle, işte ne bileyim Yasuo böyle char'lar daha zayıf olduğu için kolayca ölüyorlar. Böyle Darius falan olursa biraz efor sarf etmeniz gerekiyor. Ya her matchup'ın zaten ayrı bir olayı var. Diğer videolardan izleyebilirsiniz. Teemo matchup'ı böyle. Biraz da kuleden altın kasalım. İlk eşya cam biçeni alacağım. Daha sonrasında manamız bitmeyecek. Koridorda böyle sınırsız kalabileceğiz dostlarım. Sınırsız kalabildik, kalabildikten sonra da Oo, gank yedik. Burada flash'ım gidecek sanırım ya. Flash'ımı atacağım. Şöyle sağ sollar sağ sollar. Bunlar biraz abarttı ama ya. Teemo yok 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 yok. Bana gelme yazalım yine. Adama bana gelme diyorum, inadına gank atıyor. Tekrardan geldim. Caulfield'ın savaş çekici bitti. Şimdi çok hasar yememeye çalışacağım dostlarım. Çünkü pot almadım yanıma. Hayaletim de bayağı sonradan gelecek. Teemo hata yaparsa öldüreceğiz. Nasıl bir hata yapabilir? Kule altında gelir bana saldırır. Kuleden hasar yer. Bu bir hatadır. Bayağı cezalandırırız onu. Hatta şu anda da bir ölmüş olabilir. Tarayıcımı kullandım. Bekliyorum abi. Bakın tarayıcıyı neden kullandım anladınız mı? Mantarların yerini görebilmek için.
Ama yani bu nasıl bir slow kanka? Neyse. Burada neden mantar patladı onu anlatayım. Minyon geldi bastı saçma sapan bir şekilde. O yüzden Teemo da bizden rahatça kaçabildi. Biraz unlucky'lik oldu. Bir şey olmaz arkadaşlar. Keşke flash'ımız olsaydı hani. Olaf geldi flash'ımı aldı. O yüzden kesemedik bence. Bize koyar mı koymaz. Biz bu adamı her türlü zaten lane'e gömeceğiz. İkinci olarak W fullliyorum. Daha sonradan E fullleyeceğiz. Hangi durumlarda E fullleniyor arkadaşlar? Böyle karşınızda çok tanky bir karakter varsa sizden kaçamayan. Mesela buna örnek Maokai olabilir. E fullleyin. İkinci olarak zırhını kırın. O ayakkabı almış bir de üzerine. Biz bu adamı zor keseriz. Keşke biraz daha önce atsaydım totemi. Mantarı göremedik. Şimdi ne yapacağım? Ultimi bekleyeceğim. Ultim gelirse otta pusarım. Devamında da adamı keserim. Şurada can varsa can alalım. Aynen varmış. Bakın burada can olduğunu nasıl anlarsınız? Parlamaya başlıyor orası. on sekiz saniye. Bekleyeceğim ben burada. Teemo gelince deneyeceğiz. En kötü adamın yarı canını alacağız. Bir dahaki girdiğimizde keseceğiz. Bakalım ne yapacak. Yok, rünü çalıştı. Oha. İyi hasar atıyorsun kanka ya. O orada da mantarı varmış. Abi çok saçma ölmedik mi ya? Çok saçma ölmedik mi ya? Şurada mantar ne yapıyor abi? Keşke tarayıcı erken bassaydım. Oo, Katarina artı Olaf da gelmiş. Bayağı bir minyon kaybettik burada. Alaz cevheri aldım. Top lane'e ilerliyorum. Burada Teemo base atıyorsa öldürdüm. Kanka umarım mantar atmamışsındır ya. Saçma bir yere. Güzelce öldürdük. Bakın tarayıcım olmasaydı o mantarları göremezdim. Olaf'ı da öldürdük. Uf. Çok gerildim ya öldüremeyeceğim diye. Lütfen Teemo'ya karşı oynuyorsanız tarayıcınızı alın. Bakın o adamı öldüremezsiniz söyleyeyim size. O mantar bana değmeseydi keşke. Şurada bir tane, arkada bir tane daha mantar var. Onu unutmamak lazım. Kule altınımı alıp uzayacağım ben buradan. Tamamdır, şahane oldu. Bayağı da paramız var. Base atıp bir Ionia çizmesi üzerine buzul örtü alınabilir. Ya da direkt cam biçen bitirilebilir. Arkadaşlar bu oyun Merkür aldım. Bunun sebebi yani Teemo'nun körü çok uzun süre kör ediyor. Bunu aldığınızda süresini bayağı azaltıyor. Üzerine buzul örtüyü de bitirdik. Şu anda yüzde otuz yedi bekleme süresinde azalmamız var. Yine Teemo'ya bir arkadan baskın yapalım. Geliyorum bro. Bu sefer kaçamaz ya.
Kaç tane Nasus'u böyle deli ettin lan? Ha, kaç tane Nasus'u böyle deli ettin Teemo? Biz yemeyiz oğlum. Teemo'ya karşı böyle oynayacaksınız arkadaşlar. Başka çözümü yok. Akıl oyunları yapacaksınız adama. Ulan ne kadar çok mantarım varmış senin de. Şu ana kadar video hoşunuza gittiyse bakın unutmuş olabilirsiniz. O yüzden hatırlatıyorum. Bir like'ı yapıştırıyorsunuz abi. Şöyle üç bin like alıyoruz. YouTube kanalımız tekrardan canlanıyor. Ben de motive olup daha çok video atıyorum. Tabi abone olmamış kullanıcılarımız da var. Abi videoyu izliyor adam böyle. Bir şeyler öğreniyor benden. Ne abone oluyor, ne like atıyor. Kanka öyle yapıyorsan yani sana sövüyorum içimden. Şaka şaka sövmüyorum ama öyle yapma. Katarina ölü. En fazla Olaf gelecek buraya. Kuleyi de aldık. Tertemiz. Burada mantar varsa mantardan da stack kasacağım. Mantar kalmamış. Hadi base atalım o zaman. Tekrardan geldim. İlk eşyamız olan cam biçen bitti. Şimdi hız kesene gideceğim. Hız kesenden sonra Randuin. Tabi karşı full A P S Randuin almanız gerekmiyor arkadaşlar. Ben sadece aktifini kullanabilmek için Randuin alıyorum. Aktifi bayağı güçlü. Rakibin A D'sini yüzde onunu alıyordu sanırsam. Yavaşlatıyor. Bence etkili. Bu ne oğlum, yine mantar patladı. Şuradan biraz daha stack alıp vadinin alametine gideceğim. Neden vadi alıyorum? Artık ikinci kuleler altı yüz altın veriyor tek başınıza aldığınızda. Bu bizim için çok önemli. Şurayı hızlıca itip vadiye doğru koşacağım. Bakın normalde vadiyi çok tercih etmem. Ama o altı yüz altın muhabbeti beni bir cezbediyor. Yasuo'ya sal bana dedim. Umarım salar. Şimdi can biçen aldık ya dostlarım. Pasifimizden lifesteal geliyor. Üzerine bir de mana kazanıyoruz. Sınırsız bir şekilde lane'de durabilirsiniz. Tamam abi, bunu da aldım. Ha, Olaf burada. Aa, çaldı. Uzaklaş uzaklaş. Olaf bizi keser. Yasuo'dan güzel bir ulti. Hadi dostum. Asıl soru bu Olaf'ı nasıl durduracağız? Bence bu vadiyi mid'e açalım arkadaşlar. Mid'e açmadığımız sürece mid'de savaşlar bitmeyecek. Geldim şöyle vadiyi bıraktım. Seraphine doğru koşuyorum. Güzel. Oradan da bu kule altını kastık. Şimdi bota ilerliyorum. Lux'ımız A F K. Bu çok kötü oldu. Nereye gitsem Kassadin adamları o tarafa doğru çekiyor. Yani artık savaşmasanız mı arkadaşlar? dört kişiyiz falan ya. Teemo ufaktan yaklaşıyor. Şurayı hızlıca alıp Teemo'yu öldürmeyi deneyeceğim. Tam şurada karşıma gelecektir. Aynen. Oğlum o mantara nasıl çarptım ya?
Ultiyi basmak zorundayım. O Olaf geldi. Olaf ölmememiz gerekiyor. Yani bu nasıl bir oyun ya?
Dediğin sönmüş yıldızlar.
Lütfen Yasuo kurtar beni. Tekrardan buradayım. Yine bir takım savaşı çıktı. Yani kankalar iki dakika savaşmayın be. Gel buraya kanka, öldün sen.
Bazı ruhların
O da öldü, güzel. Ben açtım ultimi, vuracağım kuleye ya. Ezreal da geliyor. Burada Teemo'ya ölmek daha mantıklı sanırsam. Aynen, Teemo'ya ölmek daha mantıklı. Ezreal'a ölürsek daha çok eşya alıp scale olacak. Yani ben de dört kişiyiz falan, altı yüz elli altın veriyorum, saçmalığa bak. Arkadaşlar tekrardan geldim. Omurga kıran alacağım. Bizim takım yine sürekli bir savaş arayışında yani. Bu arayışı yapmasalar çok rahat kazanacağız oyunu. Şu arkacı minyonları çok almak istemiyorum.
aşın.
Burada level kasıp kule açmaya çalışıyoruz. Çünkü fight'ı kazanamayız. beş kişiler ve Olaf çok güçlü. Diğerleri de bayağı hasar çıkarabiliyor. Buradan böyle bir ilerleyelim. Teemo mantarının olmaması lazım ileride bir yerde. Şu ejderi pingledim. Umarım onu alırsın Yasuo'cum.
Bazı şeyler
Şimdi karşıma iki üç kişi gelebilir. O yüzden bir ilerlemeyeceğim. Hayaletim de yok. Evet, Ezreal buradan gelecek sanırım. Teemo mantarına laps diye oturduk. Oo, Baron gitti. Base atamıyorum. Çok iyi.
yoldayım.
Burada öldük sanırsam ya. Bu flash'ı atmak zorundaydım. Oo, Olaf geliyor koşa koşa. Exhaust attı bir de utanmadan ya. Oğlum utanmadan exhaust attı bir de. Takım sürekli bir savaş istiyor. Tamam, ben de katılacağım savaşa. Madem savaşmak mantıklı. Gelelim bakalım. Normalde saçma bu arada arkadaşlar. Siz böyle bir kompta savaşa katılmayın. Seraph'ın ultisi var. Bunun ultisi var.
Belki de Shurima'nın yıkılması.
Hepsi ayrı ayrı güzel damage atıyor. Bak mesela girdi öldü. Ben şu Ezreal'a bir koşayım. Aha geldi Lux.
beş yüz altın aldık. Güzel. Yardım gelecek mi bana ya? Katarina'yı buldum burada. Burada ne işin var dostum ya? Oyunu fena sattı. Ha bu da öldü. İnanılmaz saçma sattılar. <laughs>
Onları bekliyor.
Ya Teemo yeter. Şimdi arkadaşlar ejderha çıkacağı için ben buradan bitmek istiyorum. Yani ben bunu yaparsam ejder savaşını direkt bizimkiler kazanacak. Oldu da kazanamazlarsa ben kuleyi açacağım. Şu mantarlara ben basayım ya. Teemo ne güzel mantarlıyorsun kanka her yere.
Karanlıkta
Adam bir nokta yedi milyon Teemo olduğunu gösteriyor bizlere. Lan neredeyse bin stack olacağız ha. İstemeden bin stack yaptım. Ben buradan çıkarım kankalar. Ya da çıkmam. Gelir. O da öldü. Abi. O nasıl bir zırh ya? Yiğidim. Huh, ben buradan çıkarım. Yeter bu kadar. Adamın donmuş yüreği var ya. Sanki nasıl oynuyor? üç bin altı yüz altınımız var. Direkt base'e koşuyorum. on üç iki iki yüz altmış altı farmımız var. Atabildik mi? Attık. Arkadaşlar hayalet pelerini aldım. Şu eşyayı aldım. Haritanın zincirleri. Bunu Teemo'ya bağladım. Şu anda yetmiş sekiz yetenek hızımız var. Yetenek hızımız biraz az kaldı ya. Şu ayrı ittirme eşyasını aldığım için hani normalde Randuin'i bitiriyordum. Randuin alamayacağım için bu oyun. Çünkü çok fazla hasar vuran birisi yok. Bak rakip takım bendeyse o baronu alacaksınız kanka. Olaf geliyor sanırım ya.
bazı şeyler gömülür.
Ben burada bir korkuyorum. Hayaletim de yok. Güzel, Ezreal base attı. Olaf beni alamazsın bence. Kanka alsanıza baron hadi ya. Bakın burada kafamı kullanarak oyunu nasıl kazandırdım gördünüz mü? Karşıdaki en güçlü iki kişi karşıma geldi. Ve bu sayede bizimkiler fight'ı kazanıyor derken fight'ı bile kazanamıyorlar. Oğlum komedisiniz takım ya.
Doğduğum
Çocuğu öldürebilir miyiz? Dakika otuz üç oldu. Halen oyunu bitiremiyoruz. dokuz yüz kırk beş site'imiz var. bin siteye doğru emin adımlarla. Sherlock'un sesleri geliyordur. Bu Anathema'yı Ezreal'a bağladım. Bu Ezreal karşımızdan gitmeyecek gibi. Bayağı da güçlü. Bari eksi yüzde otuz hasar yiyelim. Yine Baron'u pingliyorum. dokuz yüz yetmiş iki stack olduk. Şu Baron'u alın be güzellerim. Aha, Ezreal öldü şu an. Tek başına gelmiş. Arkasında kimse de yok. Şöyle bir yavaşlattım. Önce kuleyi alacağım. Sonra da Ezreal alacağız. Oha, hasar yemiyor adam. Oğlum şaka mısın Ezreal? Nasıl hasar yemezsin benden? bin on bir stack olduk.
İmparatorlukların kaderi
Ben anlam veremiyorum. Bir Olaf tüm takımı tutuyor. Ejderhaya geldim. Bu ejder bizim için önemli. bin yüz kırk vuruyorum. Tam hasarıma göre alacağım ejderi. Sağlam oldu bu. üç bin altı yüz param var ama base atamam. Buradan ittirmeye devam edeceğim. Sonunda alıyorsunuz ya, helal olsun. Gördünüz mü arkadaşlar? Baron'u aldırdım. Şimdi yapmaları gereken üstü itmek. Orada ne oluyor? bin yüz stack nedir ya? bin yüz stack kastık. Ben base atayım en iyisi, bir eşya alalım. Burada bir takım savaşı çıkacak gibi. Umarım kaybetmeyiz. Oo, Ezreal ne yaptın orada ya? Güzel. Takım yetişti. Kanka ya çok kötü oynuyorsunuz ama takım. Bak bak oynayışa bak. Yok abi, ruh gömleği almış bir Yasuo ile oyunu nasıl kazanacağız ki? Buraya bence oynayabilirim. Geldim.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Geldim abi.
Hayatım
Ha, kata tapta.
Abi yine kaçtı eleman. Base atalım. Arkadaşlar şimdi toplandık. Stara kaldım. Sattım şeyi. Can biçeni. Yani can biçeni artık kullanamıyorum. üç yüz elli farmımız var. Ne bitmez oyunmuş ya. Kanka bir yardım edin ama ya. İzliyorlar arkada. İnanılmaz bir takım. İnanılmaz. Ya cidden nasıl kazanacağız? Hiçbir fikrim yok. Şimdi karşıma bir de Teemo gelir. Hiç bitirmeme engel olur falan. Aa, orada base atıyordu. Bak Kassadin onu durdurmadı. Yok abi. Hepsi bende. Teemo niye kovalıyorsun lan halen? Burada bir savaş var ama yani ölmeseniz mi? Geliyorum.
Larında değil, iki dudağın.
Ben Teemo'ya bağladım ya o eşyayı. Ezreal vurabildiği kadar vursun, ne yapayım? Bizi sanki daha çok Teemo zorluyor gibi geldi. Aha.
Yaşam arasında ölümsüzlük var.
Geldim arkadan, oynayalım burayı. Öldün kanka. Bu da mı öldü? Öldü. O da öldü. Son vuruş, bum. Videonun sonuna geldik galiba. Yani bakın size şöyle diyeyim. Ben takımla oynasaydım Lux yokken yüzde yüz oyunu kaybedecektik. Ben buna eminim. Tecrübe yani arkadaşlar. Tecrübe. Aa, Katarina doğdu lan. Allah öldürür bizi ha. Tamam, öldürdük. Ben de niye F F atmadılar diyorum. Teemo boyun var ya, fena hasar atmıştır ha. Teemo beni hasarda yetmiştir diye düşünüyorum. Son vuruşumuzu da yapalım. Oyunun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çok uzadı oyun arkadaşlar. Bu oyun için yüksek bir beğeni rakam istiyorum sizden. Şöyle üç bin beğeni gelsin. Hadi bakalım neler yapmışız. Artı on dört L P aldık. Bildiğiniz gibi bu hesap e, Elohell'de doksan dokuz L P'deyiz. Nasus ile S artı kazandın. Bakın A F K bir Lux'ımız vardı. Onu da bir raporlayalım şöyle. dört yüz milyon yapmışız. on beş üç dört yirmi dört bin altın kasmışız.
Grafiklere geldiğimizde de otuz yedi bin hasar atmışız. Zaten Teemo ve Lucian bayağı yardırdı oyun boyu. Adamlar iyi oynadı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar yorumlarda hangi video gelsin, hangi karakter gelsin belirtin. Ben de çekeyim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bakın bu videoyu çekmek için en azından on tane oyun girdim sabahtan beri. Böyle sabah dokuzda başladım. Şu an akşam dokuz kırk beş saat. Lütfen emeğimin karşılığı olarak like atmayı unutmayın diyeyim. Ya çok fazla söyledim farkındayım ama like'lar sayesinde YouTube algoritmasına giriyoruz. Öptüm hepinizi. Hoşça kalın. Bay bay.